iki bin dokuzda Birleşmiş Milletler ve Dünya Turizm Örgütü'nün burada başlattığı büyük bir projede turizm paydaşı çalıştım. Ve beni İspanya'ya oranın turizmini görmem için davet ettiler. on beş günlük bir proje gezisi. Orada tarihi binaların turizme kullanıldığını gördüm. Flamenkoları gelen turizme oynattıklarını gördüm. Bizde Kafkas var. Geleneksel yemeğe, geleneksel mimarinin olması bunu daha güçlendirir. Burada en ilk burayı restore ettirerek buraya iki bin on altıda taşındım. Burası kimsenin gelmediği izbelik bir yerdi. Sonra bura turizmin gözdesi olmaya başladı. İlk işletmesinde folklor oynatan kadın girişimciyim. Şimdi folklor gruplarının sayıları çoğaldı. Neden? O gençler de para kazanmaya başladılar.